Son çağrı Türk Hava Yolları PK 2310 sefer sayılı İzmir uçağı kalkış için hazır.
İyi günler değerli büyükler ve sevgili arkadaşlar. Kabin amiriniz Melisa Özen konuşuyor. Bugün anneme eşlik ederek uçuş bilgilerini sizlere ben vereceğim. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları'nın uçuşuna hoş geldiniz. Bugün özel bir gün. Büyük Önder Atatürk'ün
Tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu bayramı kutluyor. Barış, mutluluk ve esenlikler diliyoruz.
Sen mi kullanıyorsun uçağı?
En tatlı uçuş ekibi. Harikasınız.
Uçağımıza hoş geldiniz. Kaptanınız Teoman Yalgın konuşuyor.
Şu anda İstanbul Atatürk Havalimanı için alçalıyoruz.
Rapor edilen hava durumu 22 derece açık.
Türk Hava Yolları ekibim ve tüm çocuklar adına
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlarım.